Habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari. İncirler olana kadar kalsaydın bari. Onlarca sözden birini tutsaydın bari. Beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari. İnşallah olmuştur. Arkadaşlar beğenmiştir inşallah.
Ben beğendim.
So many weapons, Aphelios. The deadliest is your faith.
Güzel. İyi geldi ama ha.
Ben veremiyorum Twitch'te ya.
Q arasında böyle bir
Evet. Discord'da sanatçılar diye rol açayım.
meslek gruplarına ayıralım Discord'da.
Olabilir.
Güven geliyor. Bizim karma şey mi? Şaşı mı acaba? Bizim karma şaşı ama ya. Word oldu bence ama ee, yani. What the f...
Oo.
Oo, bizim adam çok turbo int bu arada ya.
Pingi mi var acaba?
Yok ya, direkt brain, brain ping, ping derler ya ona. Ölme lan. Okay, nice. Bak oyunu kazandıran kolu nasıl verdim? Gördün mü?
Evet.
Şu kaçırdığı wave'e bak adamın.
Yeni Tahm Kench Senna'yı soruyorlar.
Denemedim ki. Yani.
Denenmemiş. B P.
Güzel güzel. Bu oyun win gibi. Ee Güven. Okey. Okey. Güven oradaydı ama yardım etmemeyi tercih etti. Buraya bir şeyler yapmamız lazım galiba. Jungle mı geliyor lan? Niye böyle oynuyor bunlar?
Bizim kar... Bu adam turbo int bu arada ya. Karma.
Ah be. Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Ama karmamız böyle sarhoş gibi oynamıyor mu sence de?
Var onda bir şeyler ya. Bir ping, bir F P S, ne bileyim böyle bir sarhoşluk.
Değil mi? Bence bir direkt beyin böyle şey var. Lag.
Ben de biraz A F K'yım. Geleceğim.
Okey okey okey. Word baya. E ne ulti mi? Değdi oğlum o ulti. Güzel güzel. Kesin lan şunu. Divine Nerf'ü o kadar şey olmadı mı acaba ya? Aynı gibi. Oo.
O P Exhaust.
Anla ki. Okey.
Az önce bir şey vardı da dropçuk vardı. Şöyle ufaktan bir oldu gitti. Be.
İn T'si. Olmadı. Bu sefer olmadı arkadaşlar. Exhaust'un şeyini gördünüz mü ama?
A D C nasıl pozisyon almalıdır teamfight arkadaşlar?
Kimse seni şey yapmıyor lan değil mi? Bence bayağı şanslısın bu arada. Güzel taşıdık bu oyun.